Baby Doge'dan on borsada listeleme geliyor sevgili dostlarım. Bugünden itibaren, yani cuma gününden itibaren on adet borsada listeleme gelecek. Hemen şuradan CoinMarketCap Baby Dogecoin fiyatına bakacak olduğumuz zaman gün içerisinde yüzde otuz dörtlük bir yükseliş yaparak işlem hacminde ise yüzde dört yüz beş oranında bir yükseliş sergilemiş. Peki Baby Doge Shiba gibi sıfırları atacak mı veya Dogecoin gibi sıfırları atarak sıfır nokta üç sıfır bir sentlere doğru gelecek mi? Arkadaşlar Baby Doge'un biliyorsunuz gerçekten coin yakım miktarları Shiba'dan daha fazla ve Baby Doge'a talep oldukça yüksek. Bu da Baby Doge'un sıfırları beş beşe atacağının işareti diyebilirim. Bakın arkadaşlar, bir tane borsa değil on tane borsada listeleme gelecek. Yani bu cuma gününden itibaren, bugünden itibaren Baby Doge on adet borsada listelenecek fakat bu bir gün içinde olacak değil. Önümüzdeki günlerde Baby Doge'u daha fazla yüksek performans bekliyor. Beklemede kalın, güzel kazançlar getirebilir. Peki bu on borsanın içinde Binance borsası var mı? Orasını bilemem. Her an sürpriz yapabilir. Ama Binance Dogecoin ile ilgili birkaç tane açıklama yapmıştı. Her an Binance borsasında da listeleme gelebilir. Sizlere bu bilgileri aktarmak istedim. Eğer cüzdanınızda Baby Doge varsa daha fazla dikkat etmenize fayda olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.